Zengin zengin. Peril zengin. Çıkar bir daha çıkar.
Belli. Şeyde Europe'da zengin ona bakarsan.
Ben niye zenginim ya?
Kim eksik?
Arkadaşlar
Cenk eksik. Cenk buradasın değil mi?
Tuvalette dolar kullananlar var aramızda.
Ha okey. Bunlar kim ya?
Yani Altay böyle şeyler söylemesen artık.
<laughs> Evet. İşte deminki gibi yapacağız.
Allah Allah Allah. Europe'da zengin.
Deminki gibi yapacağız.
Bu her parasına değer arkadaşlar.
Çok da var. Adam.
Ya bunların health'leri iyi bu arada.
Tabii
Yüksek.
Evet.
adamlar cihirli. Bakacağız. Birisi kulağımıza büyü mü fısıldıyor ya?
Almanlar
Aynen, aynen bir şey fısıldıyor. Dua ediyorlar.
Falan diyor böyle. <laughs> Montfort amına koyayım. <laughs> Böyle.
Warlock'tur bence.
Allah evlerinde ateşler salsın diyecek birazdan biri.
Onu ama böyle fısıldamaz.
<laughs>
Fısıldamaz, elleri kaldırır böyle. Öyle. Neyse çok bu konuda espri yapmayın. Vallahi bir anda içeri girersiniz ha.
Aç yayını da öyle yap Altay.
Ben kayıt alıyorum zaten. Her şeyi YouTube atacağım. Yakacağım hepinizi.
Ya bana yine birisi gelecek herhalde stealth'lerden.
Garanti gelecek, garanti.
Ben yine hani şey ayık olun benim tarafa.
Ya olmazsa bir kişi daha mı kalsa acaba ya?
Yok. Yok burada. Yok yok yok. Bir kişi.
Önermiyorsunuz. Okey, hadi bakalım.
Bu işin raconu bir kişi.
Dur.
Rock kesin gelecek, direkt buraya gelecek. <clears throat>
Plaktan uzak durduğun sürece ama bu sefer de Rock duman atar, uzaktan vurdurtmaz. Ona ayık ol ha, haberin olsun.
Yo üstüne bir şey yıkarım.
Abi haber verin gelelim ya. Ay haber verin gelelim.
Tamam tamam.
Hemen 10 saniyede geliriz.
Veriyorum abi, veriyorum. Hemen haber
Veriyor veriyor.
Bir blind up atar bakar ya.
veriyorum ben.
Blind atar hemen gider yanına.
Haydi bakalım.
Zaten bir sürü trinketi var.
Abi bir kişi gelirse sorun yok.
Ice Blocker trinket onun için.
Hunter
Evet.
Abi tamam enişte tamam.
Rock şeye gidiyor. Rock Waterworks'e gidiyor şu an, öyle görüyorum. Ya da Rock Base bekleyecek.
Beyler orada Berserk var.
Rock duruyor ya.
Berserk alın.
Rock Base bekliyor. Hunter buraya geliyor. Balance to Read. Balance to Read de burada. Bence şu an problem yok. Haydi. Kazanız mübarek olsun.
Öldür abi hemen şu
Vur abi şu DH, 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 DH. DH'ye vuralım abi.
Hemen öldürün. Öldür abi.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Şey bastı ya.
Tamam çevirdim çevirdim.
Cooldown açtı.
Warlock Warrior'a çevirdim. Halok Warrior. Halok Warrior abi. Hadi beyler Halok'a vuralım %40. Tamam saldın DH'ye çektin. DH'ye tek geçtin ya tekrar. Hadi düşecek abi düşecek düşecek düşecek. Çok güzel çok güzel. Vuralım abi hala vuralım.
Beyler healer gitti bu şeye aşağı dışarı.
DH düşmek üzere düşsün. Tamam.
Arkadaşlar çevirmeye başlayın. Healer'lar, range'ler.
Paladin Paladin Paladin. Paladin Monje Paladin.
Çevirmeye başlayın.
Monje Paladin.
Öldüler.
Süper. Ben burayı terk ediyorum.
Geldik abi burayı.
O ortada bekliyorum ben.
Hunter, Hunter, Hunter.
Abi kimse çevirmiyor ya. Abi.
Abi Hunter vuruyor.
Cenk çeviriyordur ya. Söylemeye bile gerek yok. Tamam, süper.
Bir de vuruyor ya işte.
Şimdi arkadaşlar adamların gear'lar güzel. 2 base yeter. Fazla hayale gerek yok. Çoğunlukla bak şurada durun abi bak.
Monk galiba bana doğru geliyor.
Şurada durun. İşaretliyorum haritaya. Lütfen orada durun. Duruma göre dağılın. Tamam mı? Duruma göre dağılın. Ben buradayım şimdi. Senin yanındayım.
Abi hemen söyleyin de koşalım buradan.
Yok, şu an için safe burası.
Abi şimdi 5 adam
Orada durun siz.
Arkadan gelebilirler mi acaba? VV'ye tekrar.
şey
Lighthouse'a bir kişi gidiyor.
Evet. Mage balans geliyor.
Balans gidiyor.
Rogue yok. Hunter buraya geliyor. Buraya bir kişi daha gelirse fena olmaz ya. Şey gelsin. Europe sen buraya gel abi. Diğerleri Waterworks'te durun abi. Abi
Adamlar kayıp şu anda.
bak bak Rage'i al.
Şeyin...
Waterworks, Waterworks.
Enrage'i al
what?
Bir kişi daha, bir kişi daha.
içerideki.
Sakin sakin.
Arkadan geliyorlar Waterworks'e.
Sakin sakin. Hadi Waterworks'te savunun abi.
Tamam, Motorworks, Motorworks abi.
Ben diğer tarafa gideyim mi Europe? Healer olarak.
DH'desin, DH'desin, DH'desin.
Gel gel gidelim. Gel hadi gel gidelim. Gel gel.
Keplemeye çalışıyor, keplemeye çalışıyor, keplemeye çalışıyor.
Alan vurun abi. Alan vurun.
DH'desin abi, DH'desin. Vur abi şu DH'ye.
Hunter yok çünkü.
Balans burada.
Hunter burada, Hunter burada. Yakaladım.
Tamam.
3 kişiler burada.
Rogue da burada.
3 kişiler burada.
Tamam, okey. Okey, ben de buradayım.
Ölmeyin. Geldim.
Buradayım.
Pestas, Pestas healer abi.
Keplemeye çalışıyor.
Felaket soruyor.
Pestas healer.
Priest'e vuruyor, keplemeye çalışıyor.
Diyorum ya.
Pestas healer vurun beyler. Şu Priest'e vuralım.
Önce Rock. Bura tarafta önce Rock. Rock öldür.
Burayı temizleyin beyler.
Biskot hadi hadi. Monka vurun. Tamam Halako dön, Halako dön. Warrior dön. 9 adam gönderdim.
Burası biraz sıkıntı olacak gibi.
Tamam düştü DH, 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 DH.
Ben geliyorum. Koştum bile.
Ben ölmek üzereyim.
Ölme.
Var mı bubble'ın?
Hayır.
10 saniye daha dayan, 10 saniye.
Kurtuldum, kurtuldum, kurtuldum. Tamam sen git reis burada. Git git, tuttuk. Sen git git.
Tamam.
Bak Monche, Monche, Retre, Monche, Retre. Retre vuralım abi. Şu Retre'ye vuralım.
Mage nerede? Mage gelsin buraya tekrar, ben gideceğim.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Tamam. Abi siz bunu öldürür müsünüz, gideyim mi?
Git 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 sen.
Beyler Retri'deyiz, Retri.
Retre, Retre, Retre. Hala Retre'deyiz evet. Düşecek.
Tamam sen kal abi burada.
Bayrak kullanılıyormuş bu arada. Bir anda şu şeye döndün abi. DH'ye döndün. DH'ye döndün bir anda.
Şu giden kim? Aziz abi burada kalsana.
Tekrar şey Retri'ye döndüm.
Balans geldi.
Retri'ye döndüm tekrar.
Tamam Aziz abi kal burada.
Hadi Retri düşecek hadi. Hadi hadi vuralım şunu hadi.
Demon Hunter öldü.
Tamam. Pestas Pestas. Zamanda şey geldi. Tamam. Retri abi devam. Retri devam.
Buraya bir kişi gelebilir mi işte Lighthouse'a? Bir kişi gelsin.
Geldim.
Ben geleyim mi?
Healer değil, healer değil. Healer gelmesin.
Tamam, ben gidiyorum.
Tamam gelmeyin, gelmeyin. Gerek yok.
Adamların 3 yılları da burada biliyor musunuz?
Aziz abi sen kal burada abi. Ben orada birisi ölürse onun yerine geçeceğim.
Arkadaşlar bu
Pestas Pestas Pestas.
Birisi ölürse bizim oradan.
Pestas'a vurun abi. Ölecek hadi hadi.
Tamam. Lighthouse'a gelen var. Ağalar bir iki kişi buraya gelmesi lazım. İki kişi. Orası kalabalık değil değil mi?
Koştum. Koştum koştum koştum.
Burası süper abi. Güzel.
Tamam ben geliyorum. Abi iki bak.
Tamam Europe gelsin.
Punk Ecen de sen gidersen burası healer'sız kalacak. Sen kal, sen kal.
Evet. Punkaken de kalsın orada. Gerek yok.
Ben geleyim.
Aynen müdürle Europe gelsin. Tamam. Gelmeye gerek kalmadı çünkü yok.
Müdür sen gelme. Müdür sen gelme.
Beast geldi. Beast var.
Müdür sen gelme.
Dur abi şu Monka düşürelim ya. Şu Monka Allah belasını versin ya.
Karma var.
İleri ellemeyin.
Healer CC Warrior'a vur, Warrior'a vur, Warrior'a vur.
Halot Warrior.
Hadi abi. Çok güzel.
İçmem lazım.
Tamam burası temiz.
Tamam. Burası temiz. Waterworks temiz.
Tam Waterworks'e gidebilir birileri Waterworks'e.
Kazandık biz burayı.
Waterworks safe.
Tamam, buradan koptu herhalde oyun ya.
Lighthouse'da yok yok, hiç belli olmaz. Tamam buradan ayrılabilirsiniz.
Saint sen git.
Gene Waterworks'e.
Saint sen Waterworks'a git.
Benim trinketim yok ama ha.
Ben
Regroup oluyorlar, arkadan Waterworks'e gelecekler.
Yine mi?
Tamam. Aziz abi kal sen burada.
Waterworks'e geliyorlar.
Bakalım ne yapıyorlar.
Evet, arkadan gelmeye çalışıyor birkaç kişi.
Arkadaşlar bunlar
hepsi Waterworks'e gidiyor.
Lighthouse'a dönecek gibiler.
Hepsi Waterworks'e gidiyor.
Yok, grup olamadılar ya. Tek tek geliyorlar.
Aynen Waterworks daha kalabalık şu an. Ben ortada bırak kalıyorum gene.
Kes abi şu Warrior'ı, kes şu Warrior'ı, Warrior'ı kes.
Aladdin var arkada.
Arkadan Waterworks'a geldiler, Waterworks'a geldiler.
Rock şey AO yapın abi. Rock bomba açtı.
Abi base'e yakın oynayın. Bayrağa yakın oynayalım.
Haydi geçmiş olsun arkadaşlar.
Helal olsun. Helal olsun.
Biri bari biri buraya gelsin.
Ben geliyorum oraya.
Montfort gelsene buraya.
Ben geliyorum.
Montfort gel buraya şeye. Mine.
Geliyorum geliyorum.
Burada o şey desin abi. Pris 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 bak ortada kaldı. Pris ortada kaldı. Pris ortada kaldı.
Aziz abi sen kal Lighthouse'da lütfen.
Price ölüyor, Price ölüyor.
Hadi hadi ölecek ölecek. Tamam Warrior'a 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 Warrior'a. Harlock Harlock Warrior Harlock Warrior. Hadi beyler hadi.
Hunter burada, dikkat et. Görünmez oldu şu an Hunter. Bak gördün mü? Beni aldı.
Tamam salmayın bunları salmayın. Yetişemesinler hiçbir yere. Swap attı. Çok güzel.
Windwalker geliyor buraya, bu tarafa doğru galiba. Evet.
Sorun yok. Zaten bitti maç ya.
Tamam ya, bu saatten sonra doktor ne yerse yesin dedi.
Tutabildiğimiz kadar tut. Tutabildiğimiz kadar tutalım burayı.
Bizim Druid daldı vallahi. Ha neyse tamam bitti.
Süper.
Bravo beyler.
Elinize sağlık.
Güzel güzel.